Sevgili sanatseverler, sevgili misafirlerimiz, gönlümüzün karmaşık eserleri sergisine, açılış kokteyline hepiniz hoş geldiniz. Nilgün Ertuğrul, Sevim Yoğurtçu, Figen Meşe ve ben Tijen Meşe. Sayın Nilgün Ertuğrul, e, emekli Fransızca öğretmeni olup yıllarca hemen hemen bir on yıl kadar e, çalışmalarına, sanat e, eserlerine devam etmektedir yapılışına. E, bunun dışında Sevim Yoğurtçu, e, Nilgün Hanım'ın aynı zamanda sınıf arkadaşı, Fransızca öğretmenliğinden emekli, sulu boya e, eserleriyle sergimize katkı sağladı. Nilgün Hanım Çini, minyatür, tesip e, ve e, geri dönüşüm olarak e, sergimize katkı sağlamıştır. Figen Meşe ve ben e, seramik alanında çalışmalarımızla sergimize, etkinliğimize katkı sağladık.
Kestik.
Merhaba, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben öğretmenim. Uzun yıllar Milli Eğitim'in bünyesinde çeşitli okullarda öğretmenlik, yöneticilik yaptım. Sonra üniversitede öğretim görevlisi olarak görev yaptım. Sonra emekli oldum ve hobi niteliğinde resim yapmaya başladım. Sonra bunlar çıktı. on yıldan beridir bu işlerle uğraşıyorum. Minyatür yapıyorum. Hepsi zaten sergide var. Yağlı boya, akrilik, guaj boya gibi çeşitli çalışmalarım var.
Bundan sonraki hedef nedir?
Bundan sonraki hedefim bu yaptığım eserleri daha güzel sergi salonlarında e, beğenilerinize sunup sev, sev, seveceği kişilerle, seven kişilerle paylaşmak, sevdiklerine ulaştırmak.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Teşekkür ederim teyzeciğim.
Ben de teşekkür ederim canım yeğenim.
Sanatçı Nilgün Ertuğrul'un yağlı boya tabloları.
Serginin diğer sanatçısı Sevim Yoğurtçu sulu boya resimleri. Figen Meşe, Tijen Meşe'nin seramik eserleri.
Sergide sanatın çeşitli dallarından eserler var. Bostanlı'ya yolunuz düşerse sergiyi izleyebilirsiniz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben seramik ve cam teknolojisi mezunuyum. kırk dokuz yaşındayım. yirmi yıldır, iki binlerin başından beridir profesyonel olarak seramikle uğraşıyorum. Onun dışında öğretmenlik yapıyorum. Karşıyaka Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı olarak orada çalışıyorum. Aynı zamanda da zihinsel engellilerle çalışıyorum.
O çalışmadan bahsedebilir misiniz?
Bu şekilde.
Zihinsel engellerle nasıl bir çalışma yapılıyor?
Zihinsel engelli çocuklarla onların hani elinden ne kadar çıkabilirse, onlarla birlikte ne kadar ne yapabilirsek, seramiğin çamur aşamasından elle şekillendirme teknikleriyle onlara bir formu nasıl oluşturabileceklerini onlara öğretiyoruz.
Karmaşık sergisinden biraz bahseder misiniz? Sanatçılar nasıl bir araya geldiler?
Karmaşık sergisinde Nilgün Hanım ve Sevim Hanım'la geçen sene tanıştık. Biz yine bir böyle halk eğitim kursu vesilesiyle tanıştığımız günden beridir hani Nilgün Hanım da o da hani bu şekilde sergi açmaktan bahsetmişti bize planladığını. İşte birlikte bu şekilde bir sergi programı olsa nasıl olur diye o şekilde kararlaştırıp bu sergimizi açtık.
Figen Meşe, Tijen Meşe çeşitli seramik eserleri sergiliyorlar.